Merhaba arkadaşlar, yeni bir kutu açılım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Loobex markası e, hava nemlendirici veya buhar makinesinin kutu açılımını ve kısa bir inceleme ve kurulum gerçekleştireceğiz. Uzun süre kutu açılımı gerçekleştirmiyorduk arkadaşlar. Daha çok e, araç incelemeleri ve e, yine aynı şekilde e, akıllı telefonların e, e-mail kayıtları ile ilgili birkaç video hazırlamıştık. E, uzun bir aradan sonra da tekrar kutu açılımını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Özellikle bebekleri ve çocukları olan aileler için mükemmel bir ürün. Yani özellikle kış ayında içerideki e, kalifer olsun, yerden ısıtma olsun, özellikle yerden ısıtmalı evlerde e, yüksek derecede bir e, ısıtma olduğu için, e, yerden ısıtma yüksek olduğu için ve bir e, içerideki nemi kurutuyor ve nem oranı çok düşüyor. Nem oranı düşünce de çocuklarda burun tıkanıklığına sebep oluyor. Bu da devamlı öksürüğe sebep oluyor. Biz de burada Loobex markasının e, buhar makinesini, yani hava nemlendiricisinin incelemesini yapacağız ve kutu açılımı yapacağız. E, güzel bir ürün, çok satan bir ürün. E, kesinlikle tavsiye ederim. Xiaomi'nin modelleri de var ama onların fiyatı biraz yüksek. Bunun fiyatı ise biraz daha uyguna geliyor. Ürüne baktığımız zaman Loobex Sensitive Care yazıyor. Ultrasonik nemlendirici dört nokta beş litre. İki renk seçeneği var. Beyaz ve siyah. Bizdeki ise siyah modeli. Maalesef kutu bu şekilde geldi. Hepsi buradan kutunun ben daha şey olmasını isterdim. Güzel bir şekilde gelmesini isterim. Bir kutu açılımı gerçekleştirelim. Açalım. İçinde neler çıkıyor, ondan da bahsedeceğiz. Şöyle kutuyu açtığımız zaman arkadaşlar hemen göstermiş olayım. Ultrasonik nemlendirici bir temizleme aparatı burada çıkıyor. Yine ürünün göstermiş olayım garanti belgesi ee, ve şöyle baktığımız zaman garanti belgesi iki yıl ve tamir süresi yirmi gün iş günü olduğunu belirtmiş. Büyük ihtimalle arkadaşlar bu ürün tabii ki Çin, Çin malı bir ürün. Ee, onu da ifade edeyim. Bu parçaları hemen şöyle şuraya koyayım. Ürünü şöyle arkadaşlar, ürünü kutudan çıkardım. Kutunun içerisinde başka herhangi bir şey çıkmadı. Kutuyu da şöyle göstermiş olayım ve ürünün özelliklerinden bahsedeceğiz. Dikdörtgen, yani böyle <clears throat> kare bir tasarıma sahip. Aynı zamanda böyle e, farklı yağları, yani böyle şey yağlarını da kutunun içine koyabiliyorsunuz. E, ortama böyle farklı bir hava katması için. Siyah renk elimizdeki dört buçuk litre e, üç seviye buharlandırma imkanıyla istediğiniz seviyede buhar çıkışını sağlayabiliyorsunuz. Üstteki başlık üç yüz altmış derece dönüyor. Ondan da bahsedeceğiz. Gelin hemen bir ürünü prize takalım.
Evet arkadaşlar, ürünü e, kablosunu prize taktık. Şu anda buradan e, L C D bir ekran var. Buradan e, açıyoruz. Burada yedi farklı renk ışığı ortamına uygun bir şekilde hareket ediyor. Suyu doldurduğumuz zaman zamanlayıcı var. iki, dört, sekiz saate kadar bunu ayarlayabiliyorsunuz. Zaten otomatik olarak su bittiği zaman kendisi devre dışı kalıyor, çalışmıyor. Onu da ifade edeyim. Burada ise buhar modu var. Ee, şeye göre e, kademeli olarak işte düşük seviyede, orta seviyede ve yüksek seviyede buhar e, moduna gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde tekrar açalım. Üst tarafta bu üç yüz altmış derece dönen kapak var. Yani buharın çıkış noktası ve burada arkadaşlar su dolum haznesi mevcut. Birazdan şöyle biraz yukarı alayım. Su dolum haznesini de göstermiş olayım. Öncelikle bu kapağı şöyle açıyoruz. Suyu buraya değil de şu boş alana şöyle dolduruyoruz. Zaten dört buçuk litreye kadar doldurabilirsiniz. Hem de suyu buradan görmüş oluyorsunuz. Şöyle kapağı takıyoruz. Tekrar buradan çalıştırmaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi ürünü çalıştırdık. Üründe hemen bu ekran, L C D ekrandaki özelliklerinden bahsedeyim. Bu yedi farklı ışık rengini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hangi renkte kalmasını istiyorsunuz? Basılı tutuyorsunuz. Kapanıyor ve bu şekilde burası e, devamlı renk değiştirebiliyor. Yani çok yüksek bir renk yok ama karanlık bir ortamda bunun görünmesini sağlayabilir. Yani ayağınız veya kolunuz çarpmaz yani. Bu da suyun dökülmesini engellemiş olur. Burada bir mod var. Uyku modu. Yani iki saat, dört saat, sekiz saat aralıklı çalıştırabilirsiniz. Yine aynı şekilde buhar modu var. Düşük e, seviyedeyken çok az bir şekilde buhar çıkışı sağlıyor. Medium yani orta seviyedeyken bir tık daha yüksek. En üstte high, e, ondan ise daha yüksek seviyede buhar çıkışı sağlıyor. Bu da kapama düğmesi. Buraya tekrar bastığımız zaman kapanıyor. Buraya bastığımız zaman ise açılıyor. Aynı şekilde hazne bu şekilde şeffaf bir tasarıma sahip. Arka taraftaki e, siyah çıkış noktası da e, burada e, filtre, yani suyu temizlemesini e, sağlıyor, filtreliyor. Burası da buharın çıkış noktası. Çok sessiz olduğunu söyleyeyim ve aynı zamanda çok etkili bir güce sahip, onu da ifade edeyim. Arkadaşlar bu videoda Loobex marka M E A iki yüz beş A E, hava nemlendiricisi buhar makinesinin kutu açılımı ve kurulumunu gerçekleştirdik. Ürünün genel özelliklerini de bahsetmiş olayım. dört buçuk litrelik su haznesi mevcut. E, yirmi dört watt gücünde çalışıyor. bir nokta yetmiş beş kilogram gayet hafif bir ürün olduğunu ifade edeyim. Aynı şekilde üç seviye buharlandırma imkanıyla istediğiniz seviyede buhar çıkışı sağlayabilirsiniz. Ee, genel olarak baktığımız zaman pratik, hafif ve şık bir ürün olduğunu ifade edeyim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ürünle ilgili sorularınız olursa yorum kısmına bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.